Okul deyince aklımıza ilk öncelikle sıralar ya da sınıflar gelir. Şimdi tabii burada aslında sınıfın da olmadığı bir noktadayız. Biz Doğa ve Fen Okullarındayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın doğa ve fen sınıfları işte böyle muhteşem bir doğada yapılıyor. Şimdi bir yandan da tabii sıfır atıktan ilham alınan bir atölye burası. Burada hemen ben size doğa kütüphanesini göstermek istiyorum. Bu kütüphanede her şey sıfır atıktan yapılmış durumda. İşte burada görmüş olduğunuz bölümde kullanılmayan lastikler. Bu üzerinde ses çıkan bölümde ise yine çocukların kitap okuduğu bölümde ise evimizin üzerindeki çanak antenlerden yapıldı doğa kütüphanesi. Tabii dediğimiz gibi şu anda biz Çatalca'da İnceğiz'deyiz. Muhteşem bir doğanın içindeyiz. Bir yandan ateşimizi yaktık. Bir yandan küçük arkadaşımız Sütlaç ateşte ısınıyor şu anda. Alevlerin yanında ısınıyor ki sıcaklık da ona gelsin diye. Çünkü hava birazcık soğuk. Bir yandan da atölyeler burada devam ediyor. Şimdi tabii yanımızda bir yandan hemen ben mikrofonu uzatacağım. Ayşin hocamız var, Doğa ve Fen Okulları Genel Koordinatörümüz. Hemen dönmek istiyorum. Efendim şimdi Doğa ve Fen Okulları'nda muhteşem bir atmosfer var. Nereden çıktı bu fikir, nasıl üretildi?
Doğa Fen Okullarımız çocuklarımızın doğayla tekrar buluşması noktasından, başlangıç noktasından hareket etti ama Emine Erdoğan hanımefendinin sıfır atık projesinden biz ilham alarak tüm tasarımımızı tamamen sıfır atık doğal materyallerle oluşturduk ve sonuçta böyle muhteşem bir atmosfere kavuştuk.
Bir yandan da atölyeler var sanırım.
Bu atölyelerimizde de yine savunma sanayimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı büyük hamlelerden ilham alarak atölyeler oluşturduk. Doğadan ilham alan tasarımlar çalışıyor burada çocuklarımız.
Minik eller bir yandan doğayla buluşuyor diyebiliriz. Şu an çamur atölyesi mi görüyoruz?
Kesinlikle. Evet, şu an çamur atölyesi görüyoruz. Burada çocuklar duygusal çeviklik, el göz koordinasyonu becerileri geliştiriyorlar. Aynı zamanda da yine doğaya nasıl saygı duyacaklarını öğreniyorlar iklim değişikliği kaynaklı.
Hı hı. Peki başka atölyeler de var. Hemen bu tarafta da bir atölyemizi görüyoruz.
Evet, burada ana sınıfı çocuklarımızı görüyorsunuz. Onlar da doğada gözlem yapmadan önce kullanacakları gözlem çantalarını oluşturuyorlar şu anda. Gayet keyifli etkinlikler üretiyorlar. Doğanın farkına varıyorlar ve tüm artık materyalleri ve sıfır atığı kullanarak bu şekilde gözlem çantalarını oluşturuyorlar.
Peki masalar ve oturaklar da yine sıfır atıktan mı?
Tabii ki masalarımızda sıfır atıktan elde edilmiş durumdalar. Eski sıralarımızı kullanıyoruz. Paletleri kullanıyoruz biz bu tasarımlarda.
Peki bir atölyemiz daha var.
Evet, bu atölyemiz biraz önce de bahsettiğim özellikle Sayın Bakanımızın ve il müdürümüzün destekleriyle oluşturulan bir atölye. Çocukların böceklerden, çiçeklerden ilham alarak Keşiflerde bulunmasını çok önemsiyoruz. Bu atölyemiz biyomimikri atölyemiz, doğadan ilham alan tasarımlar atölyesi. Bir örümceğin bu çöldeki naip böceğinin sırtında oluşturduğu, panellerde oluşturduğu depolama ünitelerinden ilham alarak onlara bu şekilde tasarım yapmaları için atölye kurduk.
Peki şimdi ben hemen bir arkadaşımıza da sormak istiyorum. Kameraman arkadaşım Kemal Yılmaz'la birlikte. Merhabalar, nasıl geçiyor atölye?
Çok güzel geçiyor, çok eğleniyoruz.
Peki neler yapıyoruz?
Oyuncaklar yapıyoruz, çamurdan böcekler yapıyoruz, ateş yakıyoruz. Cumhurbaşkanımızla da oyun oynamak istiyoruz, onu da buraya davet ediyoruz.
Peki küçüklerden tabii bir de Cumhurbaşkanımıza davet geldi. Tabii dediğimiz gibi şu anda biz Doğa ve Fen Okullarındayız. Çatalca'da İnceğiz'deyiz ve burada muhteşem bir atmosfer var. Tabii özellikle okul dediğimizde ilk olarak aklımıza sınıflar, dersler, sıkıcı dersler gelir biraz ancak Milli Eğitim Bakanlığı işte randevu usulüyle böyle bir proje başlattı. Bu projede de öğrenciler minik eller doğayla buluşuyorlar ve buraya gelip doğada yaşam, sıfır atık nasıl yapılır, neler yaşanır diye bir kez daha tecrübe ediyorlar diyelim. Tekrar size dönelim.